Hissemiz Yataş. Yataş için ilk direnç noktamız yirmi sekiz on seviyesi. Yataş yirmi sekiz on seviyesinin üstünde kalıcılık sağlayabilirse önce yirmi dokuz onu, daha sonra da otuz bir kırk seviyesini test etmek isteyecektir. otuz bir kırk seviyesinin üstünde kalıcılık oluşursa otuz üç yirmi ve otuz dört on seviyelerine kadar ilk etapta yükseliş sağlayacak.
Get kick.
otuz dört onda satış baskısı oluşmazsa otuz dört doksan dörde ve daha sonra da otuz altı sıfır sekiz bölgesine kadar yükseliş potansiyeli oluşturabilir. Yalnız Yataş yirmi sekiz on seviyesi altında kalmaya devam ederse ilk destek noktası yirmi altı elli beş. yirmi altı elli beşin kırılımında ise yirmi beş elli, daha sonra da yirmi dört kırk iki seviyelerine kadar satış baskısı oluşturabilir. yirmi dört kırk iki tepki bölgesi konumunda şu an için onun kırılmaması gerekli. yirmi dört kırk ikinin kırılımı demek Yataş'ı direkt yirmi iki seksen civarına kadar satış baskısı altında tutabilir. Yani Yataş'ı yirmi sekiz on seviyesiyle takip edelim. yirmi sekiz on seviyesi üzerinde olumlu, yirmi sekiz on seviyesi altında da alttaki destekleri takip edelim. Hissemiz Ahkaz. Ahkaz için ilk direnç noktamız on sekiz yirmi iki seviyesi. on sekiz yirmi iki seviyesinin üzerinde kalışlar ilk önce on dokuz sıfır iki, daha sonra da yirmi on iki ve onun üzerine de atarsa yirmi seksen altı seviyelerine kadar yükseliş potansiyeli oluşturacak. yirmi seksen altı satış baskısı oluşmazsa yirmi elli seviyelerine kadar ilk etapta yükseliş eğilimi gösterecek. yirmi elli seviyesi satış bölgesi konumunda oluşabilir. O bölgeye dikkat edelim. Ahkaz on sekiz yirmi iki altında kalmaya devam ederse ilk destek noktası on yedi kırk dört seviyesi.
Get kick.
on yedi kırk dört seviyesinin kırılımında ise on altı otuz yedi seviyesine kadar geri çekilme yaşayabilir. on altı otuz yedi kırılımında on beş seksen iki ve onun da kırılmasında on dört seksene kadar ilk etapta satış baskısı altında kalabilecek durumda. Yani Ahkaz'ı on sekiz yirmi iki seviyesi üstünde olumlu, on sekiz yirmi iki seviyesi altında da ilk destekleri sırasıyla takip etmekte fayda var.
Hissemiz Kayse. Kayse için ilk direnç noktamız on sekiz altmış. on sekiz altmış üzerinde kalıcılık sağlayabilirse ilk önce on dokuz altmış dört, daha sonra da yirmi bir on seviyesine kadar yükseliş potansiyeli oluşturacak. yirmi bir on seviyesinin rahat geçilmesi halinde ise yirmi iki otuz dört seviyesini ve daha sonra da yirmi üç altmış seviyelerini test etmek isteyecektir. yirmi üç altmış seviyesinin üstünde kalıcılık sağlayabilirse ilk etapta yirmi beş kırk, daha sonra da yirmi altı altmışı hedef haline getirecektir. yirmi altı altmış seviyesinin üstünde kalırsa da yirmi sekiz kırk seviyesine kadar ilk etapta yükseliş devam edecek. Yalnız Kayse on sekiz altmış altında kalmaya devam ederse ilk destek noktası on yedi elli, on yedi elli kırılımında Kayse on beş kırk dokuz seviyelerine kadar geri çekilme yaşayabilir. on beş kırk dokuzun kırılması halinde ise on dört yirmi üçlere kadar satış baskısı devam edebilir. Yani Kayse'yi on sekiz altmış üstünde olumlu düşünebiliriz. on sekiz altmış altında da alttaki destekleri sırasıyla takip edelim.